Ukrayna istihbaratı Rus askeri üslerini hedef alan saldırılara ilişkin yeni ve daha detaylı görüntüler paylaştı. O görüntülerde bomba yüklü dronların Rus uçaklarını e, Rus uçaklarının arasında uçtuğu anlar yer alıyor. Ancak o saldırıya ilişkin A B D'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Amerikalı yetkililere göre saldırıda Ukrayna'nın iddia ettiği gibi kırk uçak zarar görmedi. Vurulan uçak sayısı yirmi, zarar gören uçak sayısı ise on.
Ukrayna istihbaratı Rusya'daki hava üslerine yönelik gerçekleşen drone saldırısına ilişkin yeni görüntüler paylaştı. Görüntülerde bomba yüklü dronların Rus stratejik bombardıman uçakları arasında uçtuğu o anlar daha detaylı yer alıyor. Rus uçakları üzerindeki otomobil lastikleri de dikkat çekti. O lastiklerin sebebi dronlara karşı önlem alma arayışı. Uçağın yakıt deposu hedef alınmadıkça lastikler uçakların gövdelerindeki hasarı en aza indirmeyi amaçlıyor. Ancak alınan bu önlemde Rus uçaklarının bu saldırıda hasar görmesine engel olamadı. Hava üslerine hedef alan saldırıda Ukrayna ise Rusya'nın kritik öneme sahip kırk uçağının vurulduğunu duyurdu. Ancak Kiev'e yalanlama en yakın müttefiki A B D'den geldi. A B D'ye göre saldırılarda yirmi uçak hedef alındı. Bunlardansa sadece onu kullanılamaz hale geldi. Yani uzmanlara göre ilk günlerde ortaya çıkan tablodan daha farklı bir gerçeklik söz konusu. Amerikan The Wall Street Journal gazetesi ise Washington'la Kiev arasında gerilimdeki yeni aşamayı manşetine taşıdı. A B D, Ukrayna için ürettiği drone karşıtı sistemleri Kiev'e vermekten vazgeçti. Sistemler A B D'nin Orta Doğu'daki üslerine yönlendirildi. Kararın sahibi Savunma Bakanı Peter Hegseth. Drone durdurucu sistem havadan havaya füzelere göre hem daha düşük maliyetli hem de daha kullanışlı. Rusya'nın ise destek arayışındaki durağı Kuzey Kore oldu. Güvenlik Konseyi Sekreteri Sergey Shoigu Kuzey Kore'ye gitti. Kim Jong'la bir araya geldi. Kim Jong-un bir kez daha Rusya'ya koşulsuz desteğini tekrarladı.